Yani kadının rahmi diyorum ama anlaşılsın diye söylüyorum. Her türlü döllenmeye açık vaziyetteydi. Her türlü döllenmeye. Şimdi kadının rahmini üzerinde oynayarak Tanrı'nın dışında birilerinin müdahalesiyle insan üretmeye çalışıyorlar. Bunu da Vakıa suresi söylüyor.
Nasıl anlamadım, biraz daha açın. Şimdi kadının rahmi her tür döllenmeye açıktı.
Evet.
Ne demek bu?
Açıktı baştan. Yani bu iblisler ondan istifade ederdi, cinler istifade ederdi. Mesela tufandan önce Anonikler var. Anukiler, Gigikler var.
Evet, evet. Evet.
Ondan sonra daha bir yan nefilimler var. Bunlar dev varlıklardı.
Hı hı.
Sonra bunlar tufan ile bitirildi. Yani sonradan kalan Hazreti Nuh'un üç gelini ve bunların üçünün de ancak erkekten döllenebilecek kabiliyetleri olduğu için kendi erkeğinden döllenebilecek. Şimdi mesela at e, şey eşekten döllenebiliyor. Allah türler arasındaki geçişkenliği durdurdu.
Hmm.
Yani mesela kurtla köpek eşleşebilir ama siz kediyle aslanı eşleştiremezsiniz. Yapsanız bile dölleme almaz. Gide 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 Cenab-ı Hak insanı yegane kıldı. Kendi ya evrim tekamülde diyorsan de.
Evrim dediğimiz şey bu esasında.
Yani neticede Cenab-ı Hak insanı sadece insandan döllenebilir hale getirdi.
Hı hı. Tamam.
Ama gerek peygamberimiz ve daha önceki peygamberler gıda ile bu insanı siz başka varlıklardan döllenebilecek hale getirebilirsiniz. Şimdi hocam esasında bunu anlatıyor. Tabii bu teknik olarak yapılıyor. Şeyde Tevrat'ta bir söz hatırlıyorum. Diyordu ki ve sonunda gafta ruhlar biter ama insanlar gelmeye devam eder. Ben bunu sonra Kur'an-ı Kerim'de bir vakayı görünce anladım. Vakıa suresinde Allah diyor ki benimle yarışamazsınız. Biz insanlar mesela Kur'an-ı Kerim indiğinde bir yarış var mıydı? Hayır. Ama bak ne diyor? Nahnu kaddarna beynekumul mevte ve ma nahnu mesbuqin. Ben ölümü yarattım ve hiç kimse bu noktada benimle yarışamaz. Hepsini öldüreceğim. Ve ma nahnu bimesbuqin dediği ayette ayet bitmiyor. Sonunda la harfi var. Durma diyor. Çünkü sonraki manayla da ilintilidir. Ben şimdi yarından alıyorum. Ve ma nahnu mesbuqina ala en nubeddile emsalakum. Sizin benzerlerini sanki insanmış gibi olanları yaratma noktasında da var etme noktasında benimle yarışma, yarışamazsınız. Bir yarış mı var? Evet, işte o yarış geliyor. Şu anda yeryüzünde insan tasarlanacak. Buna hominoidler mi dersin? Yarı e, organik, inorganik varlıklar mı dersin?
Sentetik insan mı dersin, ne dersen de doğru.
Sentetik insanlar mı dersin? Ama buna varmadan önce mevcut olan fıtri insan yok ediliyor. Asıl oraya bakmak lazım.
Peki tamam, bu noktada Ramazan hocama bir döneyim.
Erke, bir şey söyleyeceğim.
Bir cümle ne olur hocam?
Erkeğin doğurganlığı ve kadının doğurganlığı yok ediliyor.
Hah, tamam işte tam gelmek istediğim nokta bu.
Evet.
Ee, belki bu rakamlar değişmiş olabilir ama okuduğum dönemden bir tespitiniz var. Bugün e, yüz çiftten otuz beş kırkı doğal yoldan çocuk sahibi olamıyor diyor hocam.
Evet. Evet. Evet.
Tıbbi desteğe ihtiyaç duyuyor diyor.
Tabii.
iki bin elli yılına vardığımızda insanların doğal yoldan çocuk sahibi olabilme kabiliyeti yüzde doksan beş oranında kaybedilmiş olacak. Ya bir otuz yıl sonra yüzde doksan beş ne demek hocam?
Evet. Evet. Şimdi bir şey söyleyeyim. Ee, hocam, sevgili hocam, çok özür diliyorum.
Korkunç.
Yani şimdi bana insanlar ellerinde göstere geldiler. Şöyle böyle yirmi beş otuz yıldır ben takip ediyorum. Çocuk yapma çizgileri bozuluyor. Çünkü insan fıtratı bozuluyor. Evet.
Ramazan hocam,
Evet.
Tabii.
bu noktadan devam edersek çok sevinirim.
Şöyle söyleyeyim. Zaten e, yapılan araştırmalarda mesela e, Kanada, e, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa, e, da Batı Avrupa ülkelerinde e, yapılan araştırmalarda e, erkek e, sperm oranı yüzde elli dokuz oranında azalmış vaziyette.
Evet.
Buna maalesef e, Türkler de dahil, biz de.
Türkiye başta geliyor. Hocam yetmiş beş şey var. Dünya Sağlık Örgütü'nün bir tespiti var. bin dokuz yüz yetmiş beşte dünyanın en çok sperm, yani bir santimetre milimetre küpte sperm taşıyan, tohum taşıyan erkeği Türkler. Erkeği bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş beş milyon.
Evet. Tabii.
Şu anda en kabadayısında, işte bizi duyuyorlar. Yani bu işi yapanlar da bizi duyuyorlar. En kabadayısında en fazla on beş milyon var.
Evet. E, tabii tabii.
Oo, ne kadar azalmış.
yetmiş beş milyon.
Erkeklik bitiyor.
Evet, bitiyor.
Erkeklik bitiyor ve bak.
Dölleme